Kano'yla görüşüyoruz. Kano Federasyonu'yla. Burada kanonun da olmasını çok istiyorum. Ee, ben de çok severim kanoyu. Ee, onun için daha çok görüşüyorum kanoyla. Ee, onlar da inşallah burada bir e, çalışma yapacaklar. Ee, burada kanoculuğun da e, yayılmasını çok isteriz. Ona daha çok talep olacaktır kanoya. Çünkü e, kanoda da şeyi düşünüyoruz. E, ömrüm yeterse Meriç Nehri'ni, şey Tunca Nehri'ni. Şimdi Tunca Nehri'ni de biraz yükselteceğiz. Ee, yani bu şeydeki Meriç'teki gibi yapmayacağız ama oraya biraz daha teknik çalışma yapıyoruz şu anda. Orada da bir iki metrelik nehrin önünde bir hem kirli gözükmesin diye yaz aylarında hem de e, orayı da aktif kullanalım diye nehrin her iki tarafında orada da biraz suyu yükseltip orada da kano böyle biraz ağaçların içerisinde orası biraz daha butik ve güzel bir yer. Bir tane daha e, çalışma yapıyoruz. O da e, bizim e, Meriç Nehri Tahliye Kanalı var ya. Oraya da belli bir su bırakıp orayı da yükseltmek istiyoruz. Yani onun da önünü şey yapacağız. E, orada yani üç nehir olsun diye e, bir e, böyle taşkın e, setteleri gibi D S N'in bir çalışma yaptırıyoruz. Yok öyle değil. E, sel kapanı gibi böyle açılıp kapanan, evet, e, açılıp kapanan bir sistem yaptırıyoruz. Bir metre zaten yükseklik yapsak geriye doğru yönlendiği için iki metreyi geçiyor. Bize de, bize de yeterli o.